Morun tarihi bize bir rengin gücünü anlatıyor. Antik çağda Fenike'de mor boya deniz salyangozundan elde ediliyordu. Bir gram mor boya için binlerce salyangoz gerekiyordu. Bu yüzden mor yalnızca kralların ve zenginlerin rengi oldu. Roma İmparatorluğu'nda mor rengi imparatorluk simgesine dönüştü. Senatörler sadece togalarının kenarında ince bir mor şerit taşıyabiliyordu. Tamamen mor giysi giymek ise sadece imparatorun hakkıydı. Bizans'ta mor içinde doğmak deyimi imparatorluk ailesini tanımlıyor. Orta Çağ ve Rönesans'ta mor, kilisenin ve kraliyet portrelerinin rengi haline geldi. Kardinallerin, piskoposların ve kralların giysileri morla asalet ve ruhsallığı yansıtıyordu. Modern dönemde ise her şey değişti. 19. yüzyılda William Perkin moru laboratuvarda keşfetti. Mauveine adı verilen sentetik boya sayesinde mor artık herkesin erişimine açıldı. Ama bir şey hiçbir zaman değişmedi. Mor hala lüksü, ihtişamı ve mistik gücü çağrıştırıyor. Popüler bilim yazarı Philip Ball, Parlak Dünya, Rengin Buluşu adlı kitabında mor rengin tarih boyunca taşıdığı lüks ve imparatorluk çağrışımlarının 19. yüzyılda sentetik boyaların keşfiyle kitleselleşmesine rağmen kültürel hafızada hala kalıcı olduğunu belirtti. Peki sana bir soru. Sence senin için mor bugün hangi duyguyu temsil ediyor?